Bu üsüm sadece söz değil. Tarihde qalan bir günün xatirəsi. 44 gün İradənin birlik ruhunun simvolu. Bu gün bir marqaya çevrilib. Və bu markanın başında çempion var. Ailə bütlüdür yolumuz aydın. İradəmiz sarsılmaz. 44 gün bir etiket deyil. Durustum, miras tərəndim, xarakterlə atdılar. Ve sabitlikle replay sahnesinde izimiz kalır Hiçkes bizi dayandırabilmez Sabır ve irade kanımızda Herkes bunu bilir aile bir bütündür Her adım bir mesaj Kardeşlik birlik geleceğe bir iz koyur Çempi biz arkasında yol gösterir Her sözümüz hareketimizle hayat tapır 44 gün bir markadır İradenin adıdır Gücünü izdihamdan değil Karakterden alır Replay sahnesinde Bu isim görünen Biz bir hamle değil, karakterden ağır Weplay bu isim görünende Herkes bilir bu bir şov, bilir bir aile bir kimlik değil Biz nümayiş değil, temsil için buradayız Her harfimiz bir menadaş şiir, her adımız ciddiyet barındır Hiç kesile çünkü yolumuz aydındır Öktörk'ün öz değerini, öz tarihinde yazan bir kuruluştur Sabır ve birlik. geçmişdən gələn mirasdır. Hər addımımız gələcək üçün bir işıqdır. We play the isimiz qələsəsimiz hər kəsə çatır. Çempion öndə, hələ arxasında. Birlik daimi və sonsuzdur. Bu marka bir gecə də yaranmayıp. Əməy və səylə formalaşır. Səbər, iradə və qardaşlıq bu ruhu yaşadı. Gələcəyə aparır, qoxtardı. Hər günün dan 44 gün ailesi nedir 44 gün bir markadır bir